Ben ne diyorum size? Daha Trump yeni aday oldu da işte bu seçim süreçleri falan belirsizliklerle geliyor. Olduğunuz yerde durun. Hiçbir şeyinizi satmayın. Bileziğini satan yanar vesaire derken ben tüm emtialar için söyledim bunu. Altındı, gümüştü, nikeldi, bakırdı, şuydu, buydu, ne dersen ne. İçinde oturduğunuz dairelerin bile fiyatını etkileyecek. Enflasyon salacak. Global enflasyon salacak. Ondan sonra baba sen <clears throat> nasıl ya? Baba böyle işte. Böyle işte. En azından <clears throat> benim anlattıklarımı dinleyen bir kitlem var ulan. Bunların neyi var ya? 1000 izlenmiyorlar ya. 500 video izlenmiyorlar. Garip geliyor. Garip değil, hepsi gerçek. Olanaksızlıkların olma ihtimali ya. Siyah kuzu, kuğu. Donald Trump kara kuğu gibi piyasaların üstüne geldi. JP Morgan'ın CEO'su o yüzden her yerden sallıyor. O da dikkat etsin artık yani. Bilmiyorum. Ve öyle bir durgunluk var ki dünya piyasalarında. Dünya piyasaları deyince herkes borsalar morsalar diyor. Bak aslında adam doğru bir şey söyledi JP Morgan'ın CEO'su. S&P 500 toplam tarihindeki en yüksek görmüş olduğu seviyeye 70-80 sent kaldı diyor. Kapanışta 0.25 eksi de kapattı. Dünya Cumhuriyet rekor tarihine bir adım kalmıştı oysa. Onun konuşması belki etkili oldu S&P 500 üstünde. Ama Amerikan borsaları da öyle çok keyifli değil ha. Altın dolaylı belirsizliklerden sadece güç buluyor. Yoksa altının ben de biliyorum şu anda 2400 doların aşağısında olması gerekiyor. Ya işte öngörerek, söyleyerek, belirsizliklerle yükselecek. Amerika Birleşik Devletleri çok derin, büyük bir buhran girdabındayken Trump'ın dün söylediği Amerikan Merkez Bankası ayağını denk alsın, faizleri yeterince yukarıda tuttu, indirsin demesinin tek bir açıklaması vardı. Biz aylardır söylüyoruz. Tarım dışı istihdam verisi. Bir ay olmadı. Ons altın 2574 seviyesine geri çekildi. Niye? Lan bu Fed herhalde hiç faiz indirmeyecek diyor. Goldman Sachs'ı bilmem nesi, S&P'si hepsi atladı.
Bak. Şimdi 2574 ya. Niye abi o zaman şimdi tam terse döndü her şey? Altın kalktı yürüdü, 2800'ün kıyılarından sürekli baskı yiyor, tokatlanıyor. Bir gap var orada. Bir taraftan da belirsizliklere bağlı artık herkes alıyor. Ha? Hani bunlar altın düşecek dediği zaman aslında alacaksın. Altın yükselecek dediği zaman ben hayatta satmam. Hayatta işim olmaz. O zamanlar alacaksın. Kuyumcu kapıları ağzına kadar böyle şey, zaten kimse de para yok. Alamıyor. Millet karttan marttan alıyor. Tokatlanıyormuş, mokatlanıyormuş. Alttan yazıyorlar. Güvendiğin yerden fizikiciysen sen gideceksin, bunu alacaksın. Bu kadar. Hani burada bir benzetme yapalım, daha iyi anlaşılsın. Dijital kanallarda ne alırsan al, bir gün torbanın içinden de hıyar çıkma ihtimali iyice kuvvetlendi. Bildiğin yerden alacaksın. Emek harcayarak, yürüyerek, giderek alacaksın. <clears throat> Odur yani. Tamam. O yüzden ben bir yorum yapamam yani. Altın düşer, altın çıkar. Ama şu yorumu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü ben söyledim. Türkiye'de tek aptal bir yorumdu. Çünkü aslında kendime aptal derken o uyanık geçtim lan ben buradaki şeylerini, ekonomistlerini. Onlar da düşecek diyordu. Onlar Goldman'a bakıyordu. Goldman Sachs'a bakıyordu. Bu Goldman'a bakmıyordu. Bu ismi siz taktınız bana da. Heh. Dur bakalım, yeni kalkmış şimdi. Yeni kalkmış. Dün de Trump çaktı abi Fed'e. <clears throat> Aslında Fed'e ne zaman çaktı? Gelinim sana söyleyeyim, kızım sen anla. Kızım sana söyleyeyim, gelinim sen anla. Gelinse, kızsa da nasıl anlıyorsa anlasın. Burada benim kadın takipçilerim de var. Abi o tweet'i niye attı? Hı? Derinlerden mana aramak ne? Sebep sonuç ilişkisi ne lan? Kuantum ne lan? Ha, hepsini anlatıyoruz işte. <laughs> Elon Musk'ın tweet'i. Fed'in personel sayısı çok fazla dedi. Çok fazla dedi işçisi var dedi. Çok fazla yüksek maaş veriyor dedi. Personelleri de yarı yarıya azaltacağız dedi. Evet. Şimdi onu kim söyledi? Trump söyledi. Trump dün kendisi başkan olduktan sonra ne dedi? Bu faizler çok yüksek dedi. İndirin artık, millet geberiyor dedi. Düşüremeyecekseniz düşüreni gelir dedi. Popülist yaklaşım. Hak. Mutlu oluyor. Ne yapsınlar? Anlamış kardeşim, bütün dünyada halklar enflasyonun düşmeyeceğini biliyor. Rakamlarında dümen olduğunu biliyor. Baba bir de acından geberiyor. Trump bu yüzden geliyor. Rasyonel bir adam. Bak, hem popülist hem rasyonel. Şimdi onlar düşünsün. Beni koltuğumdan alamaz. O ne derse desin beni ilgilendirmiyor. Amerikan yasalarıyla konuşuyorum, değil mi?
Heh. Bak oralarda da garip şeyler olacak. Bu garip garip gureba işlerden, fakir fukara işlerden, kaybeden milyarlarca insandan baba bir parmak da bizim ağzımıza çal diye Trump'ı seçerken Biden'ın arkasında yedi ceddine küfürler edilirken Trump kendi yedi ceddine küfür ettirmeyecek. Zenginden korkmayın. Dünyanın sayılı zenginlerinden biri olarak Amerika'nın başına geldi zaten. O göreve geldiğinde ons altındaki potansiyel yükseliş rakamları belliydi. Gene geldi, o potansiyel artarak bu sefer dolaylı yönden belirsizliklerin had safhaya ulaştığı, Amerika'da 4 yıl başkanlık yapmış, inciğini cinciğini biliyor. Daha durun bakalım. Uzaylıları açıklayacak vaatlerinden biri de bu be. O yüzden <clears throat> ben baba alana da karışmam. Satana da karışmam. Ben büyük resimde ons altında 2800 doların üstünde rakamlar görüyorum. Bu kadar. Aşağıda da teknik olarak çok rahat konuşuyorum. Bakın. 2604 iken de aynı şeyi söylemiştim. Ons altın 2750 dolar üstünde tutunduğu sürece an ve zamanda 2800 dolar rahat bir şekilde gelecektir. Orada çok kuvvetli teknik bir direnç rakamı vardır. Bir ons altında 2791 dolar rakamıdır. Bu kadar basit. Dolar TL'de de Japon Merkez Bankası'nın faiz artışına bağlı olarak carry trade'in sonu olarak bir ilan olmuştur. Bu ilana bağlı yenin maliyetinin artması, dolar endeksine takılmayın. Doların da maliyetini arttırmıştır. Bu uyanık bankacılar, para finansçılar, Londra bankerleri de bu yüksek maliyette daha fazla faiz isterken sen de bir taraftan yapmaman gereken bir şeyi, enflasyon düşüreceksen faiz, bunların kafasına göre faizleri düşürmüyor. Faizler de düştü. Sonra piyasadaki 1 trilyon liralık likiditeyi alıp faiz düştü diye millet saldırmasın, harcamaya gitmesin diye kısarken kamu harcamaları da arşa giderken Türkiye'de enflasyon aslında halkın talebinden değil, fakirleştirilen halkın talebinden hiç değil, kamu harcamalarıyla yukarı gidecektir. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.